Ara şu kızı. Merak ettim de. Annen nasıl oldu de. Ne zaman döneceklermiş öğren.
Tamam. Alo. Aslımcığım nasılsın? Ya annen nasıl oldu? Ben çok merak ettim de bir arayayım dedim.
Teşekkür ederim aradığın için. Annem çok iyi. Atlattı çok şükür. Hatta hastaneden çıkıyoruz şimdi.
Çok sevindim canım, gözünüz aydın. Peki anneni eve getireceksiniz değil mi?
Evet, bir saate falan evde oluruz. Dinlenir artık.
Tamam canım, tamam. Çok geçmiş olsun tekrardan. Görüşürüz.
Gelsinler. Gelsinler de benim evimde hırsızlık yapmak neymiş görsünler. <laughs>
Ozan, nereye?
Bir an önce halletmem gereken bir işim var.
Dur. Ben de geleyim.
Ha, gerek yok, sen keyfine bak.
Ya olur mu öyle şey? Madem beraber çıktık bu yola.
Seni de peşimden sürükledim. Sağ ol.
Daha doğrusu ben takıldım diyelim.
Biraz öyle oldu. Yağız, çok teşekkür ederim. Bana evini açtın, misafir ettin.
Yani pek misafiri ağırlayacak durumda değil ama ne zaman istersen kardeşim.
Daha duvarlarını boyayacağız.
Eyvallah.
Geç kaldım, ben gideyim.
Hı. Görüşürüz. Görüşürüz. Aa, ben Eylül'le buluşacaktım. Onunla okula gidecektik. Geç kaldım ya.
İşine bak sen, görüşürüz.
Görüşürüz birader.
Bana yakalanmadan çıkalım.
Hayırdır? İkiniz birden nereye?
Biz işe gidecektik babacığım. Nereye olacak?
Nurhan sen de mi? Erken değil mi?
Biz aslında şu arkadaki pazara uğrayıp ondan sonra işe geçecektik.
İyi, tamam bakalım. Hadi selametle.
Görüşürüz babacığım. Anne. Ya keşke ben de hastaneye gelebilseydim.
Ya gerek yok yavrum. Zaten çıkacak bugün, taburcu olacak. Evde görürsün halanı. Hadi.
Anneciğim. Açtın mı gözlerini? Şükürler olsun. Beni bırakıp gitmedin annem. Şükürler olsun.
Ben seni hiç bırakıp gider miyim güzel kızım?
Çok korktum. Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Ben de Cengiz sana bir şey yapacak diye çok korktum.
O bana hiçbir şey yapamaz. Sen merak etme. Ama ben ona yapacağımı biliyorum. Sana yaşattıklarının bedelini ödeyecek.
Aslım hayır. Sakın onun peşine düşmeyeceksin. Sana bir zarar verirse ölürüm ben. Bak. Gerekirse ben ömrüm boyunca çalışırım. Onun çaldıklarının parasını geri öderim. Duydun mu? Yeter ki sen iyi ol. Mutlu ol. Okulunu oku. Hayatını yaşa. Sakın Cengiz'e bulaşma.
Anneciğim, merak etme sen. Hadi düşünme bunları. Bir an önce iyileş. Hem biz birlikte olduktan sonra her zorluğun üstesinden geliriz.
Ay Allah'ıma şükürler olsun. Bugünleri de gördüm ya. Ah be Hediyem, nasıl korkuttun bizi biliyor musun? Bütün gece gözüme uyku girmedi.
Ablam, canım ablam benim. Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
O nasıl söz be anacığım? Sen hastalanma. Ben daha başka hiçbir şey istemem. Dün geceden beri sana mı yanayım, abine mi yanayım? Vallahi perişan oldum. Sizin ayağınıza taş değmesin. Ben başka bir şey istemem.
Çıkış işlemlerini yaptırdım. İlaçlarını da yazdırdım. Yalnız doktor sıkı sıkı tembihledi. Anne bir daha stres yapmayacak dedi.
<laughs> O doktor anneni tanımıyor tabii. <laughs> Uçan kuşa dertlenir bu be.
Bakıp durmayın. İyiyim işte. Bakın yürüyorum da gayet güzel. Sonra doktora derim ki baka baka beni hasta ettiler derim ha.
Evime gelip hırsızlık yaptılar. Geberteceğim seni Hediye.
Kolay gelsin Yaşar Bey.
Sağ olun Jülide Hanım.
Herkes duysun. Kocamın antika kol düğmelerini çalmışlar. Hırsızlar!
Ne oluyor?
Polise vereceğim seni.
Sibel Hanım lütfen.
Sibel Hanım ne diyorsunuz siz?
Annem hastaneden yeni çıktı lütfen. Oturalım sakin sakin konuşalım.
Hırsız ne demek canım, tövbelerim olsun.
Evime en son o girdi. Hırsız seni. Sana güvenip evi teslim eden de kabahat.
Hanımlar ne oluyor? Sakin olun.
Ah Yaşar Efendi. Senin bu kız kardeşin hırsızın teki.
Sibel. Sibel. Lütfen sakin olur musun? Böyle bağırıp çağırarak insanları suçlayarak bir yere varamazsın. Bir sakin ol.
Ay, bana bu insanları savunma lütfen. Savundun da ne oldu? Al işte. Yemekler, yardımlar. İlk fırsatta evimi soymaya kalktılar. Yakında canımıza da kasteder bunlar.
Hemen gidip annene anlattın değil mi?
Ya ben bir şey söylemedim Ozan. Annem kendi fark etmiş. Kol düğmelerinin yerinde olmadığını fark edince de durduramadım onu.
Allah kahretsin. Yetişemedim.
Can ve mal güvenliği sıfır. Güya burası nezih bir siteydi.
Sibel lütfen yeter artık. Yeter.
Ne olur bağırmayın artık lütfen.
Utanmadan konuşuyor bir de. Tehlike dışarıda değil, içeride. Kim aldı bu insanları işe? Kim soktu bu hırsızları aramıza?